Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte sokaktayız. Bakkala geldik. Bir takım şeyler alacağız videoda kullanmak için. Dilerseniz geçelim. Kamerayı alabilir miyim kardeşim ben? Teşekkürler. Sizi arka tarafa alalım. Kameraya çeken kişi bu arada Beytullah, onu da söyleyelim. Bir tane bundan alacağım. Cheetos alalım. Kıvır kıvır alak mı almayak mı?
Sen bilirsin.
Bir kıvır kıvır alakla.
Al.
Almayak ya, boşver. Boşver, gidelim gidelim. Başka bir şey almayacağım ben, Cheetos falan. Başka hiçbir şey almayacağım.
Al.
İçeri gidelim, içeri çikolata mukolata alırız. Dur. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün bakkaldayız. Biraz geziyoruz. Şunu kasaya koyalım bir saniye. Evet. Şimdi bakalım buralarda ne var? Güzel ürünler var mı kardeş? Şey var mı ya? Eti biskrem.
Eti biskrem ne lan?
Biskrem.
Biskrem var.
Oo, çizi. Dur.
Aa, şurada.
Çizi değil mi lan o?
O çizi değil.
Yok, ben çizi arıyorum.
Biskrem bu. Tam karşında şu.
Tamam işte. Arkadaşlar bu arada şöyle göstermek istiyoruz. Değil mi kanka?
Aynen.
Arkadaşlar Beytullah kanaldaki tüm videoları sildi. Değil mi kanka?
Aynen.
Çizi yok mu oğlum ya?
Çizi vardır. Bir dakika bakayım.
Çizi bul bana, çizi. Çizi hastasıyım ben.
Çizi an şuradan yok. Çizi yok.
Oğlum şu tarafa baksana, ben buraya bakıyorum, sen o tarafa bak.
Bek.
Çizi arıyoruz arkadaşlar. Eti çizi.
Eti Kraf var.
Çizi çizi. Bir tane bundan alıyorum. Bunların hepsini videoda çekerim arkadaşlar.
Çizi yok.
Çizi yok muymuş? Tamam. Tamam dur. Ben bir tane aldım.
Dönüyor muyuz?
Yok kanka, dönmüyoruz. Alıyoruz. Şunu.
O ne kadar? O ne?
Fiyat önemli değil kanka. Fiyat söylemeyelim. Şey, burada videoda şey olmasın. Markamız olmasın. Yani 5 liraya falan alıyoruz deriz. <laughs> 50 kuruşluk arkadaşlar mallar. Şimdi kasaya gidersek anamız ağlayacak tabi. Çerezlerden falan bir şey alsa. Kanka videodan sonra ben sana bir şey söyleyeceğim, unutturma.
Ne alıyoruz? Tamam.
Şeyle gösterelim. Başka? Bakalım ya. Arkadaşlar bu arada Beytullah'a da çok teşekkür ediyoruz. Bizi bugün yalnız bırakmadı. Dur. Kanka bir önerim var mı? Şey, keklerde ne var ya?
Kanka kekleri boş ver de şunlar lezzetlidir bak söyleyeyim.
Beytullah.
Aşırı derecede mi?
Yok kanka, kek. Şunu kasaya koysana.
Ver.
Ha, keklerden de bir şeyler alalım.
Keklerden de bir şey alalım. Kekler bir dakika burada.
Çikolatalı kekler.
Heh, burada. Abi niye bizi geri döndürüyorsun ki? Dar satabilir.
Market bile değil, bakkalda tekerlekli sandalyeyle geziyoruz. Tabi Allah razı olsun, abim de bana bir şey demiyor değil mi abi? Seviyorsun, seviyorum seni. Bir şey demiyorum.
Ben de seni seviyorum.
Eyvallah. Kek var mı?
Seni sevmeyen ölsün.
Var ha karşında hepsi.
Çikolatalı hangisi?
He, hepsi çikolatalı.
Tamam bir tane al işte. Al şunu da.
Tek burada var
Tamam buldum.
O çilekli ha. Hem çilekli hem çikolatalı.
Kırdı. Neyi kırdın?
Bir şey kırılmadı oğlum, ne oluyor?
Aa, bunun kırdığı şeylerden ben sorumlu değilimdir. <laughs> Ya öderiz kanka, sıkıntı değil.
Ne gram oğlum manyak. Ne alırsın?
Bakkal kanka çikolata bir şeyler alıyorum da yok ya.
Ha çikolatalı.
Tamam da o sevdiğim değil aga.
O zaman al sen işte. Aa şu kek var.
Aa bak. Tamam bir tane bundan bak.
Keks.
Şunu tut.
Tuhaf bir şekli var.
Şey tutku. Eti tutku var, aldım.
Aldım.
Aldım. Başka.
Bir krem alacağım bugün.
Biz krem al, yok vazgeçtim.
Şunun tuhaf bir şekli var. Yuvarlak bir kek.
Yuvarlak kek bizi bozar kanka.
Şu da 8 kek.
<laughs> 8 kek yok.
Bildiğin 8 şekli.
Aynen biliyorum onu. Şu ne?
Böyle çikolata. Ne bu? Karamio.
Başka. Bak, aa şundan alsam bir tane.
Halley.
Halle şey. He, herkese bir haller oluyor. Tamam hadi kasaya gidelim, battık çünkü.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Yeter yani, battık. Arkadaşlar şu anda batmış bulunuyoruz. Lan yapma bak. Sana güvendim geldim. Abi bunların hepsini bize bir hesabını verirsin.
Versene bir kamerayı.
Al. Kap. Göster kanka aldıklarımızı. Görüyorsun.
Şunları almadık yani ha, bunlar tek.
Ha, aynen. Alayım ben kamerayı. Teşekkür ederim.
Evet. Beni mi çeksin?
Evet abiciğim.
Şimdi video mu çekiyor abi?
Evet, video çekiyorum.
Nasılsın? İyisin baba?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Durumu nasıl? Keyfin nasıl?
İyi abi, çok şükür. Toplam ne kadar?
Bak.
Ona göre. <laughs>
Ona göre durumum iyi olacak, kötü olacak.
Videoda rezil olmayak şimdi.
Kanka cebimde 3 lira var.
Ona göre zam değil bize.
Aynen.
Evet.
Kanka cebimde 3 lira var dermişim.
O neydi bu? Kaç lira?
Halley.
Baksana Betül. Arkadaşlar şu anda hesap yapılıyor. Ben de orada size göstereyim. Bakkalımızı ve amcamızı, dayımızı çok seviyoruz. Kanka.
Biz de seni çok seviyoruz.
Eyvallah abi. Abi geçen gün
8.25.
8.25 tamam.
Evet efendim.
Bir dakika. Hop. Paralar gidiyor gençler. Şöyle uzatıyorum. Görüyorsunuz.
Evet, teşekkürler.
Kanka onu sen alırsın. Ya da bana ver.
Yes.
Tamam.
Beni de
Evet arkadaşlar.
Buyurun efendim. Paranın üstünü buyurun.
Ha.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar bugün bu ben de seni seviyorum.
Ben teşekkür ederim. Halk seni seviyor. <laughs> Kendine iyi bak.
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
Bay bay bay.
Dur lan şunları açayım.
Frenleri aç.
Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.